Laparoskopi kapalı yöntem ameliyatlar jinekolojik hastalıklarda özellikle tercih ettiğimiz bir ameliyat tekniğidir. Bu ameliyatlar karından 3-4 adet delikten özel aletlerle gerçekleştirilmektedirler ve büyük ameliyat kesesi içermemektedirler. Bu ameliyatlardan sonra hastalarımızın iyileşme süreci daha kısa sürmekte. Hastalarımız ameliyat akşamı ayağa kalkmakta, ağrıları daha az olmakta ve ertesi gün taburcu olma imkanı sağlamaktadır. Bu ameliyatlarımızın özellikle avantajı olarak iş hayatına ve normal yaşama dönüşleri daha kısa sürmekte, ağrıları daha az olmakta ve estetik olarak bir ameliyat izi taşımamaktadırlar. Uzun yıllardır güvenle uyguladığımız bu ameliyatların özellikle ameliyat sonrası konforlu bir iyileşme süreci yaşaması ve hastaların daha az ağrı duyması sebebiyle öncelikli olarak hastalarımıza öneriyoruz.